Bir de beni bağışlayın, hani mütevazı olmayayım. Dün Mansur Yavaş'ın bir açıklaması vardı. Herkes onu gördü vesaire ama asıl görülmesi gerekeni ilk etapta, yani ilk dakikalarda gören ve paylaşan benim. Yayın açtım bununla ilgili hatta. Mansur Yavaş öyle bir laf etti ki bak hala cevap mevap gelmedi. Dün baktım akşama kadar Twitter'ından, sosyal medyasından paylaşım falan yapmadı. Uzun süre yaptı mı hala yapmadı mı bilmiyorum. Şu Mansur Yavaş'ın açıklamasını VTR 9 bir versenize.
Belediye başkanlarımıza yapılanlar, açıkçası şunu ifade etmek isterim. Eğer gerçekten ama sadece Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının önünü kesmek, onları çalıştırmamaksa ben hemen bugün görevi bırakmaya razıyım. Yeter ki karalamayın. Yeter ki bir tane iftira.
Diyor ki bana ilişmeyin, bana dokunmayın. Ben belediye başkanlığını yarın bırakayım diyor. Bugün bırakayım diyor.
Niye öyle mi diyor?
Öyle diyor.
Ben anlamaya çalışıyorum da hani daha yani.
Görmemiş miydin?
Yo. CHP, bunlar eğer CHP'li belediye başkanları çalıştırmamak için yapılan şeylerse ben bugün bırakayım demedim mi?
Aha. Aha.
E tamam.
Yeter ki karalamayın dedi.
Yani bir mantık kopukluğu var yani. Şimdi ne diyeceğini bilemeyen birisinin söyleyeceği bir şey gibi geliyor
Mantık kopukluğu değil, ben size söyleyeyim. Bak
Biz
bana da.
ben size
bir daha dinlesek mi?
Senin yorumun tabii farklı.
Ben hani anlamak güçlüğü çekiyor olabilirim.
Daha siyasi bir tarafa çekiyorsun sen.
geleceğim oraya. Ver bir daha.
Son zamanlarda belediye başkanlarımıza yapılanlar, açıkçası şunu ifade etmek isterim. Eğer gerçekten ama sadece Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının önünü kesmek, onları çalıştırmamaksa ben hemen bugün görevi bırakmaya razıyım. Yeter ki karalamayın. Yeter ki bir tane iftiracı birisini bulup bizim namusumuza, şerefimize, haysiyetimizle oynamayın.
Evet.
Bunu başka yerde de söylemişti. Bize ben alnımız açık, hani size de yürür mü bu iş dedikleri zaman ancak iftira atabilirler demişti bir böyle mikrofona. Burada da yani yeter ki yani karalamayın ben istifa ederim diyor, evet.
Ama
Demek ki öyle bir karalanacak
Hasan Öztürk kendisini müstakbel Cumhurbaşkanı adayı olarak gören, Türkiye'yi kurtaracağını iddia eden, Ankara'nın oylarıyla seçilmiş,
birisi. Birisi. Birisi.
dürüst olduğunu iddia eden, çıkıp da tamam aman bana dokunmayın, ben gerekirse istifa edeyim, işte o bir şu bu olmasın diyemez.
Birisi. Ha beni karalamayın diyor. Evet.
Özgür Özel,
Hani hatırlıyor musun Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan Neyi varsa çıkartın demiş. Hatırlıyor musun?
Evet. Bak Erdoğan şöyle demişti. FETÖ'sü, PKK'sı, Amerika'sı, üst aklı, alt aklı, topunuz gelin demişti. Özgür Özel ne demişti? Yiğidi öldür hakkını yeme. Beni de alsınlar önemli değil demişti. Şimdi bu Ankara'da şöyle konuşuluyor. Bu paniğin bir sebebi mi var?
Zaten o soruyu sordurmasından anlamıştım. Ben bunu görmemiştim de o mikrofona konuşuyor.
Hı hı.
Efendim soruşturmanın Ankara'ya gelme ihtimali de konuşuluyor. Ne dersiniz? O da demişti ki alnımız ak ama bir iftiracı bulurlar, şey yaparlar, karalama kampanyası yaparlar diye bir şey söyledi.
Ankara'da bir ceset torbası hikayesi var değil mi? Böyle bir konser hikayesi var.
Konser var.
Konser var.
Bardak var.
Bardak.
Bardak bardak hikayesi var. Ya belki bütün mesele sadece şimdi bu mantıkta tabii senin dediğin gibi arka planda bir siyasi cesur çıkış var mı?
Soy isimleri aynı olan. Hı hı.
Yok tabii, öyle bir şey yok. Ama onunla ilgili de değil. Bu sanıyorum sanki CHP'lilerin savunma kompleksi gibi bir şey hissediyor. Onları hepsini de kapsayan işte bizim çalışmaktan dolayı bunlar yapılıyor gibi bir algı yaratmaya çalışıyor.
Tam
Yani sanki CHP'lilerin çalışması engelleniyor, yolsuzluk yok da bundan dolayı yapılıyorsa ben buradan vazgeçeyim gibi bir ucuz mantık kuruyor. Bir defa sen şu yolsuzluklara bir cevap ver.
ver.
Yani böyle o dönüp bitenlere ilişkin bir şey sözün var mı?
Bak çok özür diliyorum.
Yok.
Çok özür diliyorum. Gaffar Yakınca'nın çok sevdiği akademisyen
Ben niye seviyorum abi sürekli bana atfediliyor. Adamla ilgili tek satır yazı yazmadım bu arada ya.
olsun.
Ben tam tersi yazdım yani.
Latife olsun diye söylüyorum. Yani Emrah Gülsunar dedi ki bu açıklama sonrasında adaylık tartışması olduğu dönemde, yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışması olduğu dönemde işte bu yüzden Mansur Yavaş doğru aday değil diyorduk.
Dedi ki
Bu nasıl bir açıklama şimdi? Özgür Özel böyle bir açıklama yapsa meydanlar boşalır. Kimse dik durmayan siyasetçinin peşinden gitmez.
doğru. Peki, doğru söylemiş adam.
Evet.
<laughs> Evet.
Taceddin Kutay?
Ya şöyle, <clears throat> an itibariyle böyle bir gündemdeyseniz eğer, angajmanınız da eğer Ekrem İmamoğlu'naysa, bunu da cümle alem biliyorsa, artık gizlenecek bir tarafı kalmıyorsa bu kadar açık bir şekilde bunu yaparsınız. Bu o adam için, bu yorumu yapan zat için tespitimiz bu. Fakat günü gelip de bu tartışmaları bir kenara bıraktığımızda asıl konuşacağımız şey Mansur Yavaş'ın tutumu olacak. Şimdi dönüyorsun bakıyorsun sevgili Turgay abi. Sen Mansur Yavaş olsan yahut bir başkası olsan üzerindeki siyasi iradenin bu süreci yürütmesi, yönetmesiyle ilgili kaygılarını kamuoyuyla nasıl daha açık şekilde paylaşabilirdin?
Mansur Yavaş'ın bir endişesi var. Yani orman yanıyor, köyden köye sıçrıyor, sıradaki köy benimki diyor adam. İtfaiye de söndürmüyor bunu. Bakıyor karşıdan, izliyor.
Peki endişe mi paylaşıyor, anlaşma mı teklif ediyor?
İşte şeyle anlaşma teklif ediyor şu anda.
Yargıyla
Yangın tanrılarıyla. <laughs> Haşa estağfurullah. Yargıyla, margıyla falanla filan. Asıl Özgür Özel'in yapması gerekeni. Çünkü herkes biliyor. Özgür Özel de biliyor. Boğasım geliyor dediği şey Özgür Özel'in ne? Tam olarak şu. Bir ay evvel Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmuş. Demiş ki ahtapotun kolları her yere, cemaatine, partisine. Üstelik ne demiş Erdoğan? AK Particisi, CHP'si, MHP'si yok bu işin demiş. Bunu da vurguladı değil mi? Ahtapotun kollarını kıtır kıtır keseceğiz. Bundan 3 hafta sonra sen baklava kutusunda bu parayı alıp yakalanıyorsan Özgür Özel boğası gelir tabii Özgür Özel'in. En azından başka türlü yap der Özgür Özel. Şimdi herkesin bildiği böyle bir süreçte bunu yönetmenin bir yolu vardı. Özgür Özel'in yapması gereken şeyi Mansur Yavaş yapıyor şu anda. Sıkıntı o zaten. Yani bu adamların söylediği şey de tam olarak şu. Emrah Güçsunar mıydı adamın adı?
<laughs> herkes kafayı
Yok adını
yapıştı sana.
Herkes Gaffar'a dönüyor.
Gündeme getirene soralım abi.
Benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. Evet, evet.
senin sevdiğin arkadaş, benim pigment kardeşim.
Evet.
O da kızıl benim gibi. Tam olarak şu. Kemal Kılıçdaroğlu bir şey söylemişti Özgür Özel'e. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nu sövenlerin hepsi arkasına hizalanmıştı. Bunlarla müzakere değil mücadele edilir demişti. Yumuşama süreci için hatırlıyorsan. Şu anda Özgür Özel geldiğimiz noktada Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şeyini temsil ediyor. Ya bak mızrak çuvalı deldiği geçtik. Çuval kalmadı ortada artık. Hani eskiden mızrak çuvalı delerdi, kendini gösterirdi ya, şu an çuval yok. Vaziyet ortada. Üstüne üstlük bir zar attınız. Hiç işinize gelmeyen bir düşeş oldu sizin açınızdan. Ekrem İmamoğlu'nun davası TRT'den yayınlanacak. Böyle bir ortamda Mansur Yavaş, Özgür Özel'in mücadele değil müzakere etmesi gereken bir dönemde müzakere etmeyi teklif ederek normal bir şey yapıyor. Bak ileride bunu konuşacağız zaten. Şu anda ilginç bir biçimde parti genel başkansız götürüyor süreci. Tamam, bu işi sertleştirdin Özgür Özel. Özgür Özel'e bir süredir dikkat ederseniz zaten normal siyasetin gereklerinden ziyade sertleşme politikasını el artırarak yükseltmeye çalışan bir figür. Leman karikatürü mevzusu da senin çok önemli tespitin. Bu gündemin bir parçası. Tam o davanın karar verilmesi beklenen bir ihtimal karar verilecek gününün haftası yayınlandı o.
Şimdi bu sertliğe neden ihtiyacı var Özgür Özel'in? Peki bu sertlikten Özgür Özel bir netice çıkarabilir mi? Mansur Yavaş diyor ki senin istediğin netice bizim elde etmemiz gereken netice değil. Biz buradan zarar göreceğiz. Yani burada Mansur Yavaş aslında Özgür Özel'in 1,5 sene önce yaptığı genel başkanlığı teklif ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.